Evet çocuklar, geliyoruz Türkçe dersimize. otuz bir Mart Salı. Bilim ve teknoloji temasındayız ve bir anı dinleme metnini dinledik. Bununla ilgili bazı sözcükler var burada. Bilimsel, bilim insanı ve didinmek. Bunların anlamlarını araştırdığınızı ve bu sözcükleri bundan sonra anlatımlarınızda, yazımlarınızda kullanacağınızı düşünüyorum. Unutmayın, okul açıldığında bu sözcükleri aniden size soracağım. Hatta Zoom görüşmelerimizde bile soracağım. İkinci etkinliğe geçiyoruz. Yine metne göre cevaplayacağız soruları. Birinci sorumuz Cahit Arf kimdir? Bakın sorumuz kimdir? Ama biz cevabı verirken yine Cahit Arf'ı kullanıyoruz. Cahit Arf çok yönlü Türk bilim insanıdır. İkinci soru, Cahit Arf'ın ilgilendiği bilim dalı nedir? Cahit Arf'ın ilgilendiği bilim dalı yüksek matematiktir. Bakın nedir? Bilim dalının adı yüksek matematiktir. Üçüncü soru, Cahit Arf pikniği nerede düzenlemiştir? Cahit Arf pikniği evinin bahçesinde düzenlemiştir. Baba masa lambasını söken çocuğa nasıl davranmıştır? Baba masa lambasını söken çocuğa kızmış ve bağırmıştır. Evet, üçüncü etkinlikle devam ediyoruz. Metnin konusunu ve metnin ana fikrini sormuştu. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Biz sizinle konuştuğumuzda da söylemiştim. Bir metnin konusu başlığında ve ilk paragrafında verilir. Ama metnin ana fikri metnin tamamından ve özellikle son bölümünden çıkarılır. Metnin konusu Cahit Arf'in bir çocukla anısıdır. Metnin ana fikri ise çocukların yaptığı yaramazlıklara her zaman kızmamalı, bazıları bu yaramazlıkların bazıları gelişimleri için gereklidir dememiz gerekiyordu. Şimdi dinlediğimiz bu metne iki farklı başlıkta siz bulun demiş. Bakalım siz neler buldunuz? Ben de bir tane bulmak istiyorum. Ben de afacan çocuk diyebilirdim. Yaramazlık diyebilirdim. Haylaz çocuk diyebilirdim. Herhalde öyle şeyler söylerdim. Ve dinlediğiniz metinle ilgili görüşlerinizi yazınız demiş. Beğendiniz mi? Ya da eleştirdiniz mi? Bunları siz yazacaktınız. Altıncı etkinlik, bilim ve teknolojiyle ilgilenen insanların ortak özellikleri neler olabilir? Bunu kendinize göre yanıtlayın. Ama ben de birkaç fikrimi söylemek istiyorum. Bir kere bu da insanların, bilim insanlarının yani çok çalışan insanlar olması lazım.
İnatçı olmaları lazım, yılmamaları lazım ve umutlu olmaları lazım. Umutlarını hiçbir zaman kaybetmemeleri lazım. Çünkü bir deneyi belki binlerce kez yapacak, olumsuzlukla karşılaşacak ama yine yılmadan bin birinciyi de denemeleri gerekecektir. Hoşça kalın çocuklar.